Evet arkadaşlar, selamlar. Ee, ilk Rise Online videomla karşınızdayım. Şimdi şöyle bugün ufak çaplı bir upgrade deneyeceğim aslında. Bunlar, şu itemlerin hepsi neredeyse bana e, X kasarken moblardan düşen şeyler. Şimdi Rise'da şöyle bir güzellik var. Pazar bölümünde şöyle bir güzellik var. İşte atıyorum şu ürünü alacağım ben. Şurada ticaret sekmesinden şuna bastığınız zaman ürünün ismini yazıyorsunuz. Mesela Rare Upgrade Scroll diye. Rare Upgrade dediğiniz zaman zaten direkt atıyor. Mesela yüz otuz K'ya var. E, yüz on bir K'ya var. Hemen isterseniz şöyle size şöyle de göstereyim. E, pazarda ne kadar şey, N P C'de ne kadar satıldığını. Şimdi bizim basacağımız tüm ürünler e, rare itemlar. yüz on iki K'ya veriyorlar zaten aslında. Adam yüz otuz K'ya koymuş, biraz uyanıklık yapıyor. Bundan bir e, on tane alacağım ilk etapta. Hatta artı beşe kadar deneyeceğim bugün. Şöyle yirmi tane alacağım. Basacağımız itemleri şu an artı birleri ortalama şunların hepsi ortalama e, yüz K yüz elli K civarı. Bir tek sadece şurada bir e, Sage slot var. Bir Mage Staff. Yanlış bilmiyorsam aynen. E, onun şu an e, artı beş artı altı değeri altı yedi M arası bir şey. Ben de yeni başladım oyuna. O yüzden daha yeni yeni bunları öğreniyorum. Şimdi onları biraz deneyeceğim. E, şuradan eşya yükselt diyoruz. Aynı ben eski Knight Online oyuncusuyum burada. Aynı Knight'taki gibi şeyler var. Ee, sistem aynı aslında. Ben sadece şurada No Animation'a basıyorum. Gerek duymuyorum onun için. Zaten artı üçe kadar genelde hepsi geliyorlar aslında. Şuradan görebiliyorsunuz. Her nadir item bastığınızda e, üç nokta altı K artı birden artı ikiye çekerken gidiyor. Tabi bu artılar yükseldikçe e, biraz daha fazlalaşıyor. Ben direkt sırayla hemen şöyle artı ikiye atacağım hepsini. Şu çok pardon. Vazgeçelim. Bu hala artı birde, evet. Yani genelde şeydeki aslında bu diğer oyunlardaki orta ürünler diyebilirim size. Yani nasıl diyeyim? Knight Online'da full plate'ler vardı. İşte burada da full plate değil de heavy plate olarak geçiyor. O yüzden böyle biraz daha aslında M M O R P G oyunlarda hepsi ortalama arayüzler biraz daha farklı oluyor. Grafikler biraz daha farklı oluyor. Ama benim için yani gerçekten gayet başarılı bir oyun. Ben çok sevdim. Ee, yaklaşık bir on yıl kadar Knight Online oynadıktan sonra uzun bir süre ara vermiştim. Daha sonra e, yeni server açıldığından önce Rise Online'a başladım.
Bence gayet başarılı olmuş. Şimdi elimizdekilerin hepsini bu arada artı ikiye çektim. Artı üçe devam edeceğim. Sırayla deniyorum ben her zaman. Öyle bir totemim var. Tabi nerede yanarsa e, orada bakacağız, patlayacağız artık yani. Şuradaki ürünlerden dört beş tanesini e, artı beş artı altıya deneyeceğim açıkçası. Artı beşe çıkan ürünlerime bağlı olacak. E, artı altıyı denemem. Çok fazla artı beş çıkartırsak artı altıya deneyeceğim açıkçası. Evet. Artı üç bu hala devam ediyoruz. Evet, biraz daha kağıt gerekecek. Ee, bir de oyunda şöyle bir şey var. Artı altıya kadar e, sorun olmuyor bildiğim kadarıyla. Normal sadece upgrade scroll'la çekebiliyorsunuz. Ama artı altıdan sonra sizden şöyle bir taş istiyor. Hemen şöyle göstereceğim bir saniye. Mesela nadir nadire göre de şu bu rare olaylar. Yani bizim şu nadir olarak bastığımızlarda gerekiyor. üç adet gerekiyor bundan. Her bastığınızda. Bir de şöyle epiklerinki var aynı şekilde. Bunlar tabi biraz daha pahalı oluyor. Ee, nadirlerinki yetmiş beş ile yüz K arasında, şey epiklerinki de iki yüz ile beş yüz K arasında değişiyor tabi. Farklı farklı. Onu da aklınızda bulunsun. Zaten size direkt şey söylüyor. Ee, atıyorum şu ürünü koyduğum zaman hemen şöyle göstereceğim size. Hemen şöyle artı üçe bastım. Artı ikiye bastığım zaman hemen şurada ekran ortasında bakın Rare Upgrade Scroll Needed diyor. Rare yükle, yükselme gereklidir diyor. Veya artı yediye çektiğiniz zaman da onun hemen altında da işte bu taştan gereklidir. üç tane diye yazıyor. Yani sizi oyun aslında yönlendiriyor. Çok güzel ve çok basit bir oyun. Yani yeni, yabancılık çekmeyeceğiniz bir oyun. Eğer daha önceden M M O R P G oyun tarzı bir oyun oynadıysanız güzel bir oyun, başarılı bir oyun. Evet, artı üçler tamam, hadi bakalım. Şimdi burada yanmaya başlıyorlar artık. Genelde. Evet, dediğim gibi biri mesela bow'umuz yandı. Ama en dandikleri de çıkıyor ya işte. Bu da oyunun şeyi diyelim artık. Cilvesi mi diyelim. Yani normal şartlarda artı dörtte fazla görüyorsunuz yani. Elimizdekilerin yarısından çoğunu bastım şu an. Yani bir tane yandı. O da aslında oyunda yanan e, şey bow'dur. Başlangıç bow yani. Ezikken kullandığımız bow okçularda. Şahsen ben onu kullanmıştım. Onun artı altısını artı yedisini kullanmıştım. Şimdi asıl olayım bu. Eğer bu yanarsa üzülürüm açıkçası. Ama yanmadı ki. Artı dörtte kaldık.
Şu an bence gayet iyi gidiyor. Şunları bir ufak bir düzelteceğim sadece. Şunların ikisi arda arda olsun hadi neyse. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane. Hemen şuradan hiç ara vermeyeceğim. Direkt on iki tane tamamlayayım onu. Kaç tane varmış elimizde? Bir beş tane daha alacağım. beş daha alacağım. Evet. Ya şöyle bakalım. Şu an on iki tane elimizde var. Artı beşi deneyeceğiz. <clears throat> Bakalım kaç tanesi çıkacak. Valla ben de heyecanlıyım açıkçası. Evet. Bir tanemiz yandı. Bir tane çıktı. Bir tane daha çıktı. Bu yanar diye düşünüyorum. Bu çıktı. Şaşırttı. Yandı. Yandı. Animasyonu yanlışlıkla bastım biraz. Arada bir de de macro protection çıkıyor. Eğer ee, oyunda şey olmazsa diye. Evet, Spike da artı beşe çıktı arkadaşlar. Yani güzel gidiyor bence. Evet, biri daha yandı. <clears throat> Biri daha yandı. Harika gidiyoruz şu an. Mükemmel. İçim cız ediyor şu an her şey yandıkça. İşte bu yanmasın lütfen ya. Evet, bu da yanıyor. Şimdi bu kadar ürünü artı beşe çıkarttım. Normal şartlarda ben burada artı altı <clears throat> denemeyecektim ama ee, şöyle bir şey yapacağım. Biraz farklı bir şey deneyeceğim açıkçası. Çok kısa bir video zaten. Umarım çok sıkılmamışsınızdır. Şimdi benim e, bu epiklerden bu şu an bak benim giydiklerim şeyler e, görev itemları. Görev itemlarından değil ama şurada bir tane ben artı beşe basmıştım. Bunu artı altıya denemek istiyorum epiklerde. Bir tane de epik scroll'um mevcut zaten. <clears throat> Şunları e, artı altıya deneyeceğim. üç tanesi yanarsa dördüncü epik olarak <clears throat> artı altıya denemeyi düşünüyorum. Şu artı altıya çıkarsa ortalama yirmi beş otuz M arası bir parası var diye hatırlıyorum. Tam hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Bir onu deneyelim yani. Pek şimdi bir şey yok ama <laughs> umut yok ama deneyelim bakalım, belki bir şey çıkar arkadaşlar. Şimdi kaç tane vardı elimizde? Çok pardon. iki, dört, beş tane var. beş tane artı beş var. Bunlar çıkıyor. Ben arada bir böyle hani şey yapıyorum. Ee, değişiklik olsun diyorum hani. Sürekli oyunda exp kasmak değil de arada bir böyle şeyler de yapmak istiyorum açıkçası. Evet. Şunlardan başlıyorum arkadaşlar.
<laughs> Şaka gibi. Artı altıya çıktı. Gerçekten şaka. Yani ben yanmasını istedikçe hepsi çıkıyor. Evet, bu da yandı. Şu an bunu animasyon denemek istiyorum çünkü oh. Evet. Arkadaşlar şöyle hemen gösteriyorum bir saniye. Şöyle bir açığa çıkayım. Şimdi bu ürün iki tane artı altın var. İkisi de Rogue aslında. Rogue Elite Gauntlet'tan bakalım bir hemen şuradan. Biraz önce gösterdim sekmeden. İsmine bakalım. Rogue Elite Go yazdığınız zaman çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bende bunun artı altısı var. Bunu ben artısı birden aldım. Artı altıya kadar çektim. Şu an artı altısı yirmi M. O da en ucuzu diye bakalım. Bir dakika, çok pardon. Şöyle bakalım ben. Yani en ucuzu yirmi bir M. Ben bunu yirmi, yirmi bir M'e yine koyarım. A F K kalacağım zamanlarda. yirmi M bizim için idealdir. Yani ne kadar para harcadım? Şu an sekiz nokta şurada görebilirsiniz. Bakın sekiz nokta sekiz dört M'imiz vardı. Ee, var şu an. on beş M'de. Yani yaklaşık bir altı yedi M diyelim. <clears throat> Harcadık. Tabi kasamızda olan ürünler vardı. O bastığımız ürünlerin hepsi hiçbirine para vermedim neredeyse. Hepsi dediğim gibi moblardan düşen ürünlerdi. Oradan bir yirmi M bir karımız var. on, sadece o üründe. Bir de şeye bakalım. Diğer Rogue Heavy'den bakalım bir de. Onun da <clears throat> artı altısına bakacağım. Heavy Plate Go. Onu şu an artı altısı hiç piyasada yok. Hiç kimse basmamış anladığım kadarıyla. Genelde bunu yakmalık yapıyorlar ama artı beşi iki M'se bunun artı altısında en kötü yedi sekiz M arası bir şey koyabiliriz arkadaşlar. Şuradan da bakabiliriz aslında. Şöyle yapalım. üç Heavy Plate. Şöyle bakın, artı altı ortalama varmış. Artı yedisi mesela bir tane otuz M varmış bunun artı yedisi. Kafalık tabii bu. Artı altı var mı diye bakıyorum da artı beşleri var. Artı altı bakın şurada bir tane gördüm mesela. Göğsü altı nokta altı M. Tamam, altı M falandır ortalama oldu o zaman. Ee, altı M'e bırakabiliriz bunları. İşte altı buçuk M. Ayaklık dört buçuk M. Yani bunu da e, beş M'e koysak, şunu da yirmi M'e koysak yirmi beş M karımız var. Yani bunun dediğim gibi beş M şunu e, şeye saysak yirmi M bir karımız oldu. Bence gayet başarılı oldu ilk sefer için.